Erhan Başkanım merhabalar.
Merhabalar efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Başkanım önce şunu sormak istiyorum. Dün ben haberleri seyrederken bir de şey gördüm orada. 4 metrekareye bir öğrenci. Nasıl olacak onu bilmiyorum. Sizin görüşlerinizle bunu da sunayım da. 31 Ağustos'ta okullarımız açılıyor. 4 metrekareye bir öğrenci. Biz bu yapıya sahip miyiz?
Efendim, şimdi kamuoyunu meşgul ettiği şekilde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bir takvim söz konusu. 2020-2021 eğitim öğretim yılında okulların açılması ve eğitim süreçlerinin yürütülmesine yönelik bir takvim yayınlandı. Bu takvime göre 31 Ağustos'ta okullarımız açılıyor. 16-20 Kasım birinci ara tatil, 25 Ocak 5 Şubat arası yine sömestr tatili, Nisan ayında da yine ikinci ara tatili uygulanıp yine 18 Haziran'da da eğitim öğretim yılının sonlandırılması söz konusu. Bugün ülke gündemini meşgul ediyor. Burada bu sürecin de tabii nasıl yürütüleceğine dair kaygılar kamuoyunu meşgul ediyor. Ülkenin genelini hemen hemen ilgilendiren bir konu. Ciddi anlamda ülke gündemine oturmuş durumda. Şimdi bahsettiğiniz gibi burada Sağlık Bakanlığı da pandemi süreçlerinin yönetimine yönelik 430 sayfalık bir genelge yayınladı. Bu genelgenin eğitimle ilgili kısmını incelemeye çalıştık.
Evet.
Bu bölümde eğitim öğretim faaliyetlerinin sağlık içerisinde nasıl yürütülebileceğine dair efendim tedbirler yazılmış. Bunlardan bir tanesi de 4 metrekareye bir öğrenci düşmesi. Bu tabii alınması gereken bir tedbir.
Evet.
Fakat uygulanabilirliği noktasında kaygılarımız var. Bizim de sendika olarak ve eğitimciler olarak kaygılarımız var. Şöyle ki Milli Eğitim Bakanlığı'ndan aldığımız verilere göre Milli Eğitim Bakanlığı okul tipleri göz önüne alındığında ilkokul ve ana sınıflarında 48 metrekarelik sınıflarda eğitim öğretim yürütülmekte. Lise ve ortaokullarda ise bu 56 metrekareye çıkıyor.
Evet.
Mevcut şartlar altında, mevcut fiziki koşullar altında bu 4 metrekareye bir öğrencinin düşmesi nasıl sağlanacağı noktasında açıkçası bir kaygı söz konusu. Evet efendim, metrekare ile ilgili kanaatimiz budur, kaygılıyız.
Kesinlikle. Peki 1 metrekare, 1 metrekare içerisinde de öğretmenlerin görevi yapması isteniyor. Öğrenci arası 1 metre arası olması isteniyor.
Evet efendim.
Orası olacak.
Yani az önce belirttiğim gibi fiziki koşullar göz önüne alındığında bu uygulamanın hayata geçirilmesinin zor olduğu görülüyor. Fakat şöyle de bir gerçek var.
Evet.
Yani burada her ne kadar biz kanaatlerimizi beyan etsek de burada bilim kurulunun tespitlerini biz önemli değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Şimdi tabii 31 Aralık'a kadar pandemi sürecinin nasıl seyredeceği konusunda bir kanaatimiz yok. Fakat bugün vaka sayılarını değerlendirdiğimizde yaklaşık her gün işte 50, 45-50 bin civarında tarama yapılıyor kişiye ve 1500, 1000 ile 1500 arasında yeni vaka tespitine şahit olmaktayız. Bu şartlarda açıkçası okulların yayınlanan takvim içerisinde açılıp açılamayacağı konusunda kesin bir karar söz konusu değil biliyorsunuz.
Evet.
31 Ağustos itibariyle bu sürecin nasıl seyredeceği çok önemli. Bunun için bizim kanaatimiz şudur. Yani burada kesin açılsın ya da açılmasın diye bir kanaat bizim ifade etmemiz doğru olmaz. Bu noktada biz kendimizi yetkin değerlendirmiyoruz. Bu sadece eğitimcilerin vereceği bir kanaat, bir karar olmadığı düşüncesindeyiz. Yine bu noktada bilim kurulu söz sahibi olacaktır. Fakat biz biliyor ve inanıyoruz ki bilim kurulu da bu kararı almadan önce her şeyin başı sağlık kanaatiyle evlatlarımızın sağlığını önceleyecektir diye düşünüyorum.
Peki, peki
Pandemi sürecine büyük perspektiften bakmamız gerekiyor. Makro bir bakış açısından değerlendirmemiz gerekiyor. Fakat eğitim söz konusu olduğunda, evlatlarımız söz konusu olduğunda muhakkak çok daha hassas ve dikkatli bir kararı vereceklerdir diye düşünmekteyiz. Bu şekilde değerlendirmekteyiz.
başkanım son bir sorum olacak. Velhasıl okullar açıldı. 1 Ağustos'ta okullar açıldı diyelim.
Evet.
Benim yaptığım bir araştırmada ilk orta ve liselerde 20 milyon öğrenci ve öğretmen eğitime başlayacak.
Zaten maske dağıtamıyoruz. Maskelere ulaşamıyoruz. Bir günde 20 milyon tane maskenin altından nasıl kalkacak bu devlet? Yani bunu veliler mi ödeyecek? Okul idaresi mi ödeyecek? Devlet mi ödeyecek? Günlük 20 milyon maske nasıl karşılanır?
Tabii bu süreçle ilgili planlamayı az önce bahsettiğim şekilde
Evet.
makro planlamalarla gerçekleşecektir. Bu pandemi sürecinin de eğitim ayağı sadece bu genel planlamanın bir parçası olarak değerlendiriyoruz. Tabii ki yani milyonlarca öğrencinin sınıflara toplanması, efendim eğitim öğretim faaliyetlerinin sürdürülmesi ciddi bir lojistik. Sade bakın maske konusu da değil. Biliyorsunuz yatılı eğitim veren okullarımız var.
Evet.
Taşımalı okullarımız var. Efendim bunları kaldı ki çocuklarımızı bir yetişkin bilincinde, eğitim öğretim süreçleri içerisinde yetişkin bilinci içerisinde davranması mümkün görülememektedir. Yani çocukları toparlayacaksınız. Dolayısıyla bu konuda çok kapsamlı bir değerlendirme yapılması gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Türkiye'nin bu Covid-19 süreci içerisinde biz ülkemizin yaptığı çok doğru bir hamlenin bütün süreçleri bilim kurulunun tavsiyeleri doğrultusunda yürütmesi olduğunu biz değerlendirmekteyiz. Bu hususta da muhakkak farklı alanlardaki uzmanlıklarıyla, bilimsel verilerle karar alacak olan efendim bilim kurulunun en doğru kararı vereceğine inancımız tamdır. Bu noktada da alınabilecek doğru kararların her zaman yanında ve arkasında olduğumuzu düşünmek kamuoyumuzun bilmesini isteriz. Fakat bugünden bu verilere sahip olmaksızın okullar açılsın ya da açılmasın şeklinde bir kanaat belirtmenin çok da isabetli olmayacak kanaatimiz.
Hı hı. Başkanım çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Önümüzdeki günlerde inşallah görüşmek dileğiyle kolay gelsin diyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Kasım Bey.
Sağ olun, sağ olun. Evet.